Now I will get big. Hadi big. Give me your hand to get luck. X, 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 no red.
Hadi ikinciyi aldın Fadi.
Big, Hadi big, big. Medium. Yeah, medium better than small. Big. Okay. Better than here. Thank you. On ten cents, I get medium. On one hundred, I get small. Unbelievable. Unbelievable. What, what is system?
What you say Fadi ya?
What a program. Finish?
Yes, finish ya. Good luck mister Fadi.
Thank you.
Tam majör atacak dedik, majör attı.
Arkaya da majör attı. Arda arda majör attı. Buraya attı, arkaya da attı.
Arkaya da mı attı majör?
Şunun tam arkasına.
Vay be. Nasıl ama şimdi dedin değil mi?
Sana buraya kaç attı?
on dört bin sekiz yüz buraya attı.
Oraya demek o zaman beş bin falan attı yani.
Büyük bir ihtimalle. Bol şanslar kardeşim. Good luck. Evet hadi bakalım. Arka taraftaki elli dört bin verdi majör. Biz de yirmi ikiye alalım yani.
Evet geliyor hadi.
Boş geç. Evet.
Evet süper.
yirmi iki.
Hadi.
on beş.
on beş.
Evet.
O da güzel.
Olsun, bu da olsun. He?
Bu da güzel. Öyle. Dün akşam da on sekiz bin almıştık.
Ha, dün de on sekiz bin aldı.
Evet dün akşam.
Bu on sekizden kalan mı on üç bin içindeki?
Evet.
Güzel.
Güzel. Bu keyifli oldu.
otuz dört bin liradan düştü ama.
Kaç?
Keyif.
otuz dört binden düştü.
otuz dört bine çıkmıştınız şimdi.
Çıktık dün akşam otuz dört bine. Majörü aldık. Ondan sonra tekrar düşürdü. Şimdi tekrardan çıkarttı.
İyi tamam.
Güzel gidiyor şu an. Gecemiz güzel olsun.
Şansın bol olsun. Güle güle harca yani.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
En azından biraz keyif aldınız.
Güzel keyif alıyoruz.
Tabii.
Çok teşekkürler.
İyi hadi. Bol şanslar olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bakalım yıldız atacak mı?
Hadi.
Atmadı.
Keyifli
Bülent, Bülent.
Yes, Michael. Michael. Good name, eh? Your nickname?
Yes.
Yeah.
Should be double this one and one hundred thousand minimum.
Good luck, Michael. Good luck, my friend.
Thank you. Thank you, Michael.